YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte besyo denklik belgesi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte öncelikle e-devlet sistemine giriş yapıyorsunuz ve bunun akabinde arama butonuna spor bilgi sistemi yazıp e, spor elemanlarını tıklayarak denklik işlemleri butonuna basabilir. E, üniversite onaylı ya da noter onaylı e-devlet sistemine yüklenmesi gerekiyor. Yani besyo üzerinden bir denklik belgesi almak istiyorsanız e, bunu direkt olarak ekrandaki aşamaları takip ederek gerçekleştirebilirsiniz. E, burada kendiniz e, bazı e, işte belgeleri vesaire noter onaylı olması gerekiyor. E, bunlar e, transkript ya da işte e, diploma e, olarak söyleyebiliriz. E, bu şekilde denklik belgesini alabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.